Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde e, özellikle Jackson Hole Sempozyumu ile alakalı bazı bilgiler veriyor olacağız. Ardından da tabii ki e, her zaman olduğu gibi altın, dolar, euro, bitcoin, petrol ve diğer tüm e, enstrümanlarla alakalı olarak yine e, bilgiler aktarıyor olacağız. Şimdi e, biliyorsunuz her yılın Ağustos ayının sonunda Jackson Hole Sempozyumu gerçekleşiyordu ve buna ilişkinde e, önemli fiyat hareketliliklerinin yaşandığı, önemli fikir değişikliklerinin yaşandığı bir hafta geçiriyorduk. Şimdi e, pandemi sebebiyle yapılan açıklamalara baktığımızda e, online olarak Jackson Hole Sempozyumu yirmi yedisinde e, gerçekleşiyor olacak. Dolayısıyla e, burada geçtiğimiz yıllara e, nazaran biraz daha farklı bir görüntü oluşacak. E, şöyle hatırlatmakta fayda var. Biliyorsunuz Kansas'ta e, yanlış hatırlamıyorsam e, Jackson Hole'de gerçekleşen bu sempozyum daha önce böyle sanki e, Fed başkanlarının, bölge, bölge başkanlarının, diğer Merkez Bankası başkanlarının bir araya gelerek e, aslında bir taraftan golf oynayıp bir taraftan sohbet ettikleri bir alan gibi düşünebilirsiniz. Ve bu alanda özellikle kulisin çok fazla döndüğünü biliyoruz. Yıllarca her Ağustos'un sonunda bu konuyu ele alıyorduk ve e, özellikle tabii ki bölge başkanlarının birbirleriyle olan ilişkisi, e, bu herhangi bir ekonomik e, anlamda dinamiklerin e, aktarıldığı konuşmalardaki görüş ayrılıkları değişime uğrayabiliyordu ya da e, bununla alakalı sürekli halde yeni bir haber akışı görebiliyorduk. Ancak bu kez böyle bir durumla karşı karşıya kalmayacağız. Dediğim gibi online olacak ve online olmasından kaynaklı olarak da aslında kulisin döndüğünden ya da işte bu fikir ayrılıklarının e, değişiklik gösterdiğinden bahsetmemiz çok e, söz konusu olmayacak. Bu sebeple mümkün olduğunca e, Jackson Hole Sempozyumu ile alakalı olarak yapılan açıklamaları dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Volatiliteyi çok ciddi bir şekilde artırmasından ziyade e, yapılan açıklamalarla kademe kademe fiyatlamanın gerçekleşebileceği bir görüntü oluşabilir. Bunu nasıl açıklıyoruz? Şu şekilde: enflasyon, ekonomik büyüme ve özellikle e, iş gücü piyasası ile alakalı, özellikle tabii ki bir taraftan e, bütün dünya ekonomisinin ele alınması ve diğer taraftan da Amerika'nın ele alınması durumunda bu üç başlık altında e, mümkün olduğunca tabii ki Fed başkanlarının görüşleri önem arz ediyor olacak. Ama aynı zamanda e, sadece bölge başkanlarından gelen açıklamalar değil, aynı zamanda küresel piyasalardaki görüntüyle alakalı da e, açıklamaları dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Çünkü daha önce nasıl ki e, Draghi Jackson Hole Sempozyumunda tek bir konuşmasıyla Avrupa'nın e, aşağı yönlü risklerinden bahsederken e, Janet Yellen'ı arkasından sürüklüyorsa ve Amerika ile Avrupa arasında bir e, senkronizasyon gerçekleşiyorsa geçtiğimiz yıllarda, bu kez bunun gerçekleşmesi biraz daha zayıf olacak. Dolayısıyla ekonomik toparlanmayla alakalı e, görüşler ya da e, iş gücündeki toparlanmayla alakalı görüşler ya da enflasyonun sıçramasıyla alakalı görüşler burada aslında biraz, biraz daha bireysel kalmış olacak. E, dolayısıyla ikili görüşmelerin ons altın tarafında e, veya euro dolar tarafında veya dolar T L tarafında e, Amerikan endekslerinde ciddi bir şekilde e, her iki yönde de volatilite yaratmasından ziyade geçtiğimiz e, konuşmalardaki aktarımların bir benzerini görüyor olabiliriz. Dolayısıyla var olan fiyatlamaların devam etme olasılığı da söz konusu olabilir. Bu sebeple ons altın tarafında bin yedi yüz doksan beş ve bin sekiz yüz üç kademelerine dikkat etmekte fayda var. Halihazırda gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesinde seyrediyoruz ve bir miktar daha yukarı yönlü seyir gösterebiliriz. Bunun sebebi daha önce de konuşmuş olduğumuz gibi enflasyon konusunda ve ekonomik toparlanma konusunda yeterli sonucu Amerika'dan alamıyor olmamız. Ve bu yeterli sonucu alamıyorsak eğer, çok doğal olarak Amerikan dolarının ons altın, e, ons altına kıyasla daha az talep topladığını görme ihtimalimiz doğmuş oluyor. Jackson Hole Sempozyumuna doğru Euro dolar tarafında da dikkatli olmakta fayda var. Çünkü e, bu noktada özellikle e, Christine Lagarde'ın yapacağı açıklamalar ve aynı zamanda tabii ki Powell'ın yapacağı açıklamalar büyük önem arz ediyor. E, burada Avrupa'nın toparlanma hızıyla Amerika'nın toparlanma hızının ne kadar e, yakın olduğunu ya da ne kadar uzak olduğunu ard arda konuşmalarla beraber görebiliyor olacağız. Bu pozisyonlarda bir değişime sebebiyet verecek mi, bunu görmek lazım. Eğer pozisyonlarda yön anlamında bir değişiklik söz konusu olmayacaksa biz bir on altı seksen beş, bir on altı otuz denememizi bir kez daha tekrarlarız. Yani dolar tarafında piyasa kalmaya devam eder. Ama eğer biz e, özellikle her iki taraftan da gelen açıklamalarda Avrupa'nın toparlanma hızının ya da e, Amerika'nın toparlanma hızının bir değişikliğe uğradığını görüyorsak, Avrupa bir adım daha öne çıkıyorsa o zaman pozisyonların biraz daha Euro tarafına döneceğinden bahsetmemiz mümkün olacak ve bu durumda da bir on yedi yetmiş beşi hedefliyor olacağız. Hafta içerisinde bu spekülasyonları dikkatle takip etmekte fayda var. Şimdi dolar T L tarafına bakacak olursak burada gelişmekte olan ülkelerin e, mevcut görüntüsüne dair de açıklamalar yapılacak. Biliyorsunuz Fed'in e, ya da diğer merkez bankalarının, gelişmiş olan ülkelerdeki merkez bankalarının ilgilendiği tek konu kendi sınırlarının içerisindeki görüntü değil. Çünkü diğer gelişmekte olan ülkelerden gelecek olan yatırımlar ve aynı zamanda oraya yapılan yatırımlar da büyük önem arz ediyor. Nasıl ki Norveç Varlık Fonu'nun gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinde ya da gelişmekte olan ülkelerin hisselerindeki kazançlarını bir taraftan e, realize edip diğer taraftan gelişmiş olan ülkelerin hisse senetlerine yatırmaya devam ediyorlarsa ve hisselerini büyütmeye devam ediyorlarsa, burada da benzer şekilde merkez bankalarının da görüşleri önem arz ediyor olacak. Çünkü buna yön verecek olan onlar. Dolayısıyla dolar T L tarafında kesişmeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın mevcut şartlar altında gördüğünüz gibi on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamalar biraz daha aşağı yönlü seyir görürsek eğer kesişebilirler. Ve bu kesişme teknik anlamda piyasa katılımcısını daha fazla aşağı yönlü seyre itecektir. Göz ardı etmememiz gereken bir fiyatlama bu. Geçtiğimiz hafta son işlem gününde Cuma günü sert yükselişe rağmen hızlı bir geri çekilme gördük. Bakın Merkez Bankası doğru adımlar attığı gibi aynı zamandan da aynı zamanda da ee, anlaşmalarını da sağlamaya devam ediyor. Bu bize bir hareket alanı yaratıyor. Bu bize bir aslında ee, adım atma imkanı tanıyor. Dolayısıyla şu anda piyasa katılımcıları Türk lirası tarafında kalmaya devam ettiği sürece bir miktar daha sekiz kırk iki sekiz otuz altı bandına doğru geri çekilme gözlemlenebilir. Ancak şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Jackson Hole Sempozyumundan gelecek açıklamalarla birlikte bu görüntü bir miktar değişebilir. Ee, nasıl bir değişimden söz ettiğimizi daha önce de konuşmuştuk. Hatırlarsanız şöyle bir e, detay aktardık. Yıl sonuna doğru, özellikle Eylül ayına girdikten sonra Genel hatlarıyla gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine karşı euro pozisyonu almak yerine dolar pozisyonu almayı tercih eder piyasa. Ve bu sebeple de euro basislerde bir geri çekilme, bir derinleşme gözlemlenir. Dolar tarafında bir güç kazanımı gözlemlenir. Euro dolar bir taraftan aşağı yönlü hareket ederken diğer taraftan Amerikan doları Türk lirasına karşı, Meksika pesosuna karşı ya da işte Brezilya realine karşı değer kazanımı gösterebilir. Güney Afrika randı da dahil olmak üzere. Bunlara yönelik tedbirli olmamız gerekiyor. sekiz kırk ikiye doğru satıcılı seyir gördüğümüzde alım fırsatı olarak değerlendirebileceğiz. Orta vade için bunu değerlendiriyor olacağız. Ama sekiz kırk ikinin altına da sarkma gösterebileceğimizi göz ardı etmeden bunu yapmamız lazım. Dolayısıyla riski büyütmeden eğer hareket edersek çok daha sağlıklı olacak diyebiliriz. Şimdi bir taraftan da e, kripto para tarafında Bitcoin'in elli bin doları aştığını görüyoruz. Artan bir güvenden, artan bir yatırım e, alanından söz etmiştik. E, ve bununla beraber de bazı kripto paralardan, özellikle Cardano gibi, e, şimdi teker teker ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi rekor kırmaya devam ediyoruz. E, Cardano gibi, Polkadot gibi, şöyle onu da göstereyim. Ya da Uniswap gibi kripto paralarda e, bu birimlerde yükselişlerin devam edeceğini aktarmıştık. Şimdi bu e, konuya neresinden yaklaşırsanız yaklaşın, Ethereum'da dahil olmak üzere gelişmeye en açık olan taraftan çok daha fazla yükseliş göreceğimizden bahsetmiştik. Özellikle sert düşüşlerin olduğu şu geri çekilmenin başladığı dönemde sizlere aktardığımız bilgi şuydu. Bu derinleşme yaşanırken, piyasadan çıkışlar gerçekleşirken, Bitcoin'de, Ethereum'da sert düşüşler yaşanırken Cardano önemli gelişmeler sağlıyor ve buna fiyat hareketi destek olmuyor. Aslında bu fiyat hareketi olması gereken fiyat hareketi değil demiştik. Ve aktarımımız da şu yöndeydi. Biz bir kırk beş bir yetmiş beşi aştıktan sonra yeni rekorlar elde edebiliriz. Ve bunu zaten Cardano'nun e, gerçekleştirmesi gecikiyor. Eğer güven tazeleme söz konusu olur ve Bitcoin tekrar elli bin, e, özür dilerim kırk iki bin kırk sekiz bin dolar bandını aşabilirse o zaman biz e, Cardano tarafında çok daha sert yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri ve yeni rekorlar görebiliriz demiştik. Beklediğimiz gibi de oldu. Şimdi burada bir e, Artık karın realizasyonu ya da e, hemen akabinde karın realizasyonundan sonra tekrar Ethereum tarafında, tekrar Polkadot tarafında bir yığılma söz konusu olabilir. E, tabii ki şimdilik Cardano tarafında biz on dolar hedefimizi koruyor olarak ilerleyeceğiz. Herhangi bir bozulma bunda söz konusu değil. Uzun vade hedefimiz bu biliyorsunuz. En hızlı, en düşük maliyetli, finansal piyasalara çözüm üretebilecek en önemli kripto para olarak aktardığımız Cardano'nun dominasyonu çok ciddi şekilde etkileyeceğini de unutmamakta fayda var. Bu Bitcoin için de önemli bir tehdit ee, ve diğer gelişmesi oldukça güç olan kripto paralar için de Cardano'nun varlığı önemli bir tehdit. Dolayısıyla biz Cardano tarafında kalmaya devam edip Bitcoin tarafında yine yukarı yönlü fiyat hareketliliklerini elli beş binin, elli beş bine doğru hedefleyebiliriz. Geri çekilmeler aşırı alım bölgesinden yaşanır ise yine alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Bunda herhangi bir değişiklik olduğundan söz etmemiz söz konusu değil. Şimdi petrol tarafına bakıyoruz. Buradaki görüntümüzde de e, Pfizer'a bugün ya da yarın F D A tarafından Amerika'da onay verilecek. E, böyle bir haber gel-, gerçekleşmiş oldu ve e, bu da çok doğal olarak petrol e, yatırımcısını harekete geçirdi diyebiliriz. Biliyorsunuz aşılanma hızı ne kadar artarsa delta varyantından korunma hızı da o kadar artış göstermiş oluyor. E, ve geçtiğimiz haftalarda da açıkladığımız gibi hastaneye yatan insanların genel olarak tek doz aşı ya da hiç aşı yaptırmamış insanlar e, olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada e, aşının dozuyla alakalı veya e, özellikle on altı yaş altındaki e, insanların aşılanmasıyla alakalı yeni adımlar atılmaya devam ettiği sürece petrol gibi talebe bağlı fiyat hareketi gerçekleştiren varlıklarda da bu tarz sıçramalar gözlemleyebilirsiniz. altmış üç seksen beşe doğru alıcılı ataklar gözlemleyebiliriz. E, ancak tekrar belirteyim, özellikle e, bu haberden kaynaklı bir sıçramayla karşı karşıya olduğumuzu göz ardı etmemek lazım. Bu haberin etkisi geçtiği takdirde bir kez daha altmış bir altmış beşe deneme yapabileceğimizi de unutmamış olalım. Şimdi yavaş yavaş e, DAX tarafına ve S and P tarafına da e, geçiş sağlayalım. Şimdi burada e, yapmış olduğumuz açıklamaları hatırlarsanız geri çekilmeler S and P'de de DAX'ta da e, alım fırsatı olarak değerlendirilecek ve e, tekrar yeni rekorlar elde edilecek şeklindeydi. Güçlü bir trendimiz olduğundan, özellikle Amerika tarafında çok güçlü bir trendimiz olduğundan e, konut verilerinin bir negatiflik getirdiğinden söz etmiştik. Ancak bu e, Negatifliğe rağmen toparlanmayı çabuk gerçekleştirmiş olduk. on beş bin dokuz yüzün üzerine tırmanış gerçekleştiren D A X'ın bugün bir geri çekilme yapması söz konusu olabilir. E, geri çekilmelerde tabii ki on beş bin yedi yüz seksene doğru hemen hemen yüz puanlık bir düşüş yaşayabileceğimizi unutmamakta fayda var. Ancak e, bunu e, şu şekilde yorumlamakta e, fayda görüyoruz. Özellikle negatif haber akışının devam etmesi öz, e, konut e, piyasasıyla alakalı olarak Russell tarafından daha küçük ölçekli, küçük ve orta ölçekli şirketlerde e, görüyoruz bunu. S and P tarafını bunun yansımalarını görüyoruz. D A X'a da çok doğal olarak e, bir miktar bunun yansıması söz konusu olabiliyor. Ama şimdi Mahmut Bey'den de Nasdaq sorusu gelmiş. Nasdaq gibi teknoloji hisselerinde bunu açıklamak o kadar kolay değil. Yani mevcut olan görüntünün e, yansımasını açıklamak o kadar kolay değil. Bu sebeple zaten rekor e, seviyelere çok daha yakın seyrediliyor Nasdaq tarafında. E, ve teknoloji hisselerinin özellikle e, sadece şu bölgede yaşadığımız düşüş ve daha sonrasında yaşadığımız düşüşte e, sadece teşviklerin azaltılacak olmasından ve daha küçük orta ölçekli şirketlere teşviklerin gidecek olmasından kaynaklı bir düşüş görmüştük. Bununla beraber zaten biliyorsunuz tedarik krizi söz konusu. Dolayısıyla bu gibi bir görüntüde tedarik kriziyle alakalı olan görüntüde delta varyantı konusu bir miktar geri plana çıktığı zaman doğal olarak biz burada yeni bir rekor elde etmiş olacağız. Mevcut görüntümüzde de on beş bin yüz otuz on beş bin yüz yetmiş bandına doğru alıcılı atakların devam edip bu seviye, bu bölgeyi aşıp daha sonra da on beş bin dört yüzü hedefleyeceğimizi konuşmuştuk. Herhangi bir bunda değişiklik söz konusu değil. Aşağıda da tabii ki e, özellikle on beş bin yedi yüz doksan beş seviyesinin dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Bu kademenin altına görülecek sarkmalar tabii ki alım fırsatı olarak değerlendirilmeye de devam edecektir diyebiliriz. Şimdi sanıyorum bütün konulara değinmiş olduk. Endeksler, kripto paralar, ons altın, e, dolar T L ve e, hemen hemen tüm varlıklara, petrol de dahil olmak üzere değinmiş olduk. Mümkün olduğunca faydalı olmaya, yardımcı olmaya çalıştık sizlere. Haftanın geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir e, hafta dileyelim ve yarın sabah da yine yardımcı olmaya çalışalım. E, yarın sabah tekrar görüşmek üzere.